Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Sağlık, mutluluk, huzur, bolluk, bereket gelsin evlerimize. Herkesin duaları kabul olur inşallah. Evet, son burcumuz balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar için kapattım falımı. Umarım güzellikler çıksın sevgili balıklara ve gerçekleşsin tüm dilekleriniz. Evet, balık burçları. Ay pardon, biriyle böyle sarmaş dolaş olacaksınız ya. Uzun süredir birbirinizi görmüyordunuz. Ayrı yerlerdeydiniz. Belki de yoldaydınız siz ya da o kişi. Bir anda böyle bir kavuşma olayınız var ya da küssünüz, aynı yerdeydiniz ama küssünüz, barışıyorsunuz. Sanki biriyle bir sarmaş dolaş bir durumunuz var. Ya o ya da siz bir yol yapıp buluşuyorsunuz. Yani ya o sizin yanınıza geliyor ya siz onun. Yani bir yoldan sonra buluşulacak. Aynı bölgede de aynı şehirde de oturuyor olabilirsiniz ama biraz farklılık var sanki aranızda. Sevineceksiniz. Yani güzel bir şey var ama yine de o anda bile konuşma olacak. Yani sen bunu yapmıyorsun, işte senin yüzünden oldu bilmem ne falan, böyle bir o anda böyle konuşmanızda bile biraz böyle sıkıntı çıkmış. Yani evet özlemişsiniz, buluşuyorsunuz ama o anda da işte şöyle yaptım böyle yaptım falan diye konuşuluyor. Yani sizi suçluyor olabilir karşı taraf, işte bunu böyle yapmadın ya da sen net değilsin, sen bir varsın bir yoksun falan da diyebilir size. Evlilikleri olan balık burçlarda ise sanki böyle bir eşler arasında sanki daha böyle şu anda böyle biraz sakin gidiyor her şey. Çünkü arada onlarda da bir tartışma var. İşte siz diyorsunuz ona bencilsin bilmem ne. Bencil olarak suçluyorsunuz karşı tarafı, eşinizi. Ya da işte ne bileyim o da sizin için şey diyor belki, yani çok sen duygusal davranıyorsun, sen takılıyorsun, sen takılma. İşte net değil, işte böyle sen net söylemiyorsun. Bir şey yani böyle bir küçük küçük tartışmalar var ama böyle çok böyle büyük bir hani ayrılık gibi bir şey yok sanki şu anda. Böyle güzel haberler var hayatınızda. Yani farklı yönden belki ilişkilerinizde biraz zorlanıyor olabilirsiniz ama işle ilgili ya da işte okullarınızla ilgili başarılarınız, bir başarı var, bir güzel haber var yani. Ama özel hayatın dışındaki şeyde problemler yok. Güzel şeyler var, haberler var. A harfi birisinden haber alacaksınız.
Karşı taraf sizi yani sorumsuz olarak görüyor, size söyleyeyim. Yani sen işte şunu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun. Ya karşı taraf, karşınızdaki kişi çok otoriter, baskın karakter ya gerçekten siz de bir takım şeyleri böyle bir önemsemiyorsunuz, savsaklıyorsunuz ya da işte sorumluluk da almıyor olabilirsiniz. Karşı taraf haklı da olabilir. Belki de abartı onun otoritesi. Yani o öyle birisi. Yani bir farklılıklar var. Zaten bir küs bir barışık haldesiniz sanki. Ama güzel bir buluşma ve bir araya gelme var yani. Bir özlem giderilecek. Bacaklarla ilgili problemleriniz var herhalde. Ya da damarlarla ilgili mi? Bir şey çıkmış sanki. Bacak böyle damarlarla ilgili. Bazı balık burçları da böyle bir kendiyle ilgili bir takım şeyler yapacak yani bu kararı alacak. İşte saçımı değiştireceğim diyecek ya da ne bileyim işte kilo vermem lazım, kilomu vermeliyim, spora yazılmalıyım diyecek. Yani bir takım böyle bir kendini güzelleştirmek, geliştirmekle ilgili bir takım kararları olacak. İşte kursa yazılabilirsiniz, bir takım aktivitelere karışabilirsiniz. Yani aktivitelere başlayabilirsiniz daha doğrusu. Yani hayatınıza bir hareketlilik isteyeceksiniz. Böyle evliliğiyle ilgili uzamış bir mahkemesi, davası olan balıklar varsa ya da işte istemiyordur boşanmayı, işte uzatıyordur. Sanki artık diyeceksiniz ki ya tamam yani bu bitmiş zaten. Ben boşuna böyle uzatıyorum diyeceksiniz ve ayrılmak için zorluk çıkarmayacaksınız. Siz istemiyorsunuz çünkü ayrılmayı. Daha çok kendinize vakit ayıracaksınız. Belki bir çocuğunuz da var ama hani diyeceksiniz ki yok işte yani yok ya niye böyle ona bağımlı kaldım ki? Hani o da beni istemiyorsa ben niye uzatıyorum deyip ilişkiyi siz de bitirmek isteyeceksiniz. Yani evliliğinizi sonlanması için sorun çıkarmayacaksınız. Böyle bir anlaşmalı olarak ayrılık yaşayabilirsiniz.
Farklı bir çatı hane çıkmış. Dediğim gibi ya ayrılık var, başka bir yere taşınacaksınız. Belki eşiniz size o imkanı verecek ya da oturduğunuz evde eşiniz ayrılacaksınız ve eşiniz çekip girecek. Evde siz oturuyor olacaksınız. Yani farklı bir hane çıkmış. Ya da siz balık bireyi olarak ailenizin yanından ayrılıp farklı bir eve taşınıp tek yaşayacaksınız veya işte bir evlilik yaşayacaksınız. Yani farklı bir haneye gidiyorsunuz. Bulunduğunuz haneden farklı bir yere. Belki okumak için farklı bir ile gidebilirsiniz. Çalışmak için de olabilir. Farklı bir yer çıkmış size. O şey miladını doldurmuş yani. O evlilik miladını doldurmuş. O hani boşanma uzamış, artık miladı dolmuş işte. O evde kalma şeyi yani farklı. Orası size daha iyi gelecek zaten. Gideceğiniz yer ya da işte ayrılıyorsunuz. Farklı hanede oturmak size iyi gelecek. Yeni biriyle tanışma var ya da işte bekarsanız biriyle tanışabilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Biraz kararsızsınız ama bazı konularda. Yani o kararsızlığınız da aslında sizin bir şeyleri yapmanıza engel. İşte ben anne ayrılırsam acaba tek yapabilir miyim? Becerebilir miyim? Ayakta kalabilir miyim? İşte ayrı yaşarsam şunu yapabilir miyim falan. Kendinize güveniniz yok ve kararsız kalıyorsunuz. Ama böyle aklınız sanki artık başınıza gelmiş yani, evet. Yok ya hani ben niye böyle istenmediğim yer kişinin yanında duruyorum ya da istenmediğim bir hayattayım, istemediğim bir hayatın içindeyim falan diye düşüneceksiniz. Yani gözünüz bir anda açılıyor sanki, böyle aydınlanıyorsunuz sevgili balıklar ve bundan sonrasında yolunuz açık ve daha güzel şeyler yaşayacaksınız. İnanın o sıkışmışlıktan kurtuluyorsunuz artık. Umarım her şey gönlünüzce olur, dualarınız kabul olur. Yolunuz açık olsun her zaman sevgili balıklar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Benimle olduğunuz için teşekkürler. Hoşça kalın.